Tozunu alalım. Çünkü uzun zamandır buna ihtiyacımız olmamıştı. Aslında doğruyu söylemek gerekirse benim canım sıkılmıştı artık. Ya QR kodu oluyor bilmem ne falan derken son birkaç haftadır artık dediler ki arkadaşlar belli ki insanlar sıkılmaya başlıyor. Ne yapsak falan. Ya başından beri plan buydu zaten. Söyledim ya. Arkadaşlar ben size söyledim bunu. Dedim ki ben size. Şu 3 tane Amerika dışı şov var ya. Bunlar bittiği zaman her şey başlayacak. Asıl işte olaylar o zaman gelişmeye başlayacak. Şu 3 şovda bazı işte karakterleri pekiştirecekler. Belki de feudları geliştirecekler. Bir şeyler yapacaklar. <clears throat> Keza da bunu izledik. Şimdi işte bu Raw'la beraber resmen bazı şeyler değişmiş oluyor. Ve tavşan avımız burada son buluyor. Bilemiyorum, belki de ileriye dönük şekilde ulan acaba bunlar ne yapacak falan diye yeni bir hani seri evrilebilir. Çünkü tavşan avı genelde avdır yani. Onlar gelene kadardır. Ama şu an artık geldiler ya. Bundan sonra belki teoriler falan. Şu an tamamen bu bir teori videosu olacak. Öncelikle birazcık bir şeyleri inceleyeceğiz. Çünkü insanlar çok gaza gelmiş. Büyük büyük yok işte şeyler. İçerik üreticileri yabancı. Yalan yanlış bilgiler veriyorlar büyük ihtimal. Şimdi gelin burada gerçekler, hakikati görelim bakalım. Şimdi arkadaşlar. Öncelikle telif yeme ihtimalimiz tabii ki çok yüksek buradan. Ama ben birazcık şunu da sesini kısayım. Nasıl geldiklerinde birkaç bir şey değerlendirelim şimdi. Standart şekilde zaten bu Fiend'in şu müzik, şu ses. <clears throat> Bu Fiend zamanından bildiğimiz o ışıkların kararma sesi falan. Müzik zaten Shatter bu en güzel olaylardan bir tanesi. Bray Wyatt'ın vefat etmeden önceki son halinin WWE'deki müziği buydu. Bunları bir tık geçiyorum. Telif yeme ihtimalimiz çok yüksek. Şimdi burada olay nedir şimdi? Bunlar nedir? İnsanlar soruyor diye. Arkadaşlar uzun zamandır bir şey planlanıyordu. Bu ta Bray Wyatt'ın geleceği zamandan itibaren ya işte Wyatt Six muhabbeti var ya böyle işte. Ulan bunlar işte Dexter Lumis yok işte Nikki Cross değil de daha çok Alexa Bliss diyorlardı mesela işte. Nikki Cross da sonradan denmeye falan başladı. İşin içinde işte ulan Joe Gacy olur mu acaba deniyordu falan böyle. Hep işte şey birkaç kişiyi böyle toplu halde bir stable. Bunun zaten hep söylentisi vardı. Ama en benim için yani en önemlilerden bir tanesi şeydi. Bu işte Firefly Funhouse'daki kuklaların insan halleri gelecek falan diye. Ve özellikle Bray Wyatt geldiği zaman da onların böyle insan halimsi hallerini gördük ya. Hani dedik acaba işte öyle mi falan oluyor mu? Ama bu sefer gerçekten bunu yaptılar işte. Farkında mısınız bilmiyorum. Şu an bu gördüğünüz karakter Abby the Witch.
Cadı Abby. Şey değil yani. Sister Abigail falan değil. Oradaki Firefly Funhouse'daki cadı bu aslında. Yani anlayacağınız abi, Bray Wyatt'ın bütün olayları rahmetli. Bray Wyatt'ın bütün olayları birbirine aslında bağlı gibi. Yani yeni dönemde bile söylediği bir sözün aslında atıyorum 5 yıl önce bilmem nerede söylediği söze gönderme olduğunu falan bir sürü kez zaten bunları yakaladık yani. Ve çoğunu da belki de es geçtik. O yüzden bu hikaye dolu dolu bir hikaye. Tabi bunu nasıl sürdürecekler şu an göreceğiz. Bu arkadaşlar kendisi Nikki Cross. Aa harbi mi bilmiyorsunuz falan demişim değil mi? Nikki Cross, Abby the Witch. Yani oradaki o temsili cadı olarak geldi. Şeyde de zaten biliyorsunuz tam böyle işte elbisesi falan bu şekilde de böyle hep böyle bir şey gösteriyordu falan ya böyle. Ve tam olarak bunu yaptılar. Bak al yine gösteriyor. Gösteriyor. Şimdi buralara geçelim. Backstage'e giriyoruz. Arkadaşlar şimdi bu en kritik yerlerden bir tanesi bu. Burada help elinde tavşan. Burada şimdi yerde yatıyorlar. Abi o kadar büyük zırvalanmış ki bak buna Günther diyorlar mesela. Ya bir şey bir çıkıyor, yayılıyor mesela. Ya bir mantığınızı kullanın Allah aşkına ya. Burada şimdi bu bayılttı diyelim, bunlar öldürdükleri falan ama kanlı manlı falan, bu güzel bir şey. Kafalarına vurup bayıltmış büyük ihtimal bunları. Ya ölüm ölüm yok tabii ki öyle bir şey. Şuna Günther diyorlar. Ya Allah aşkınıza bir şöyle bir gözünüzü açın bir bakın ya. Ya bu Günther mi? Buna Carmelo Hayes diyorlar. E bunları büyük büyük YouTube'larda bilmem nerelerde içerik üreten yabancı sarışın insanlar falan söylüyor yani. İşte bu Günther'miş, bu Carmelo'ymuş ve kendilerince şey çıkarmışlar. Ya oğlum bak o kadar zırvalıyorlar ki. İşte birkaç tane hep buna odaklanan kanallar falan var ve bayağı izleniyor videoları. Yabancılar şey diyorlar işte Carmelo Hayes işte şey ailem dediği Trick Williams'a ihanet etti. Günther işte Vince'ye ihanet etti. Ailesi olarak görüyordu. Ailesiydi yıllarca. Sonra demin birazdan göstermiş Chad Gable falan var. Chad Gable da işte Otis'e bilmem ne Alpha Academy'ye ihanet etti. Evet mantıklı bakarsan işte hani aile olarak şey ihanet edenlere falan ama abi gözünüzü seveyim göz var nizam var. Bu nedir ya? Ya bu Günther mi abi? Bu Carmelo Hayes mi? Ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle deyip şey. Bunlar belli ki orada güvenlik güvenlik falan yani. Al. Ama bu şimdi çok güzel bak. Arkadaşlar. Sakal var burada altta. Eric Rowan'a merhaba deyin. Çünkü kendisi bir süredir WWE ile imzalamıştı ve sırasını bekliyordu. Burada Eric Rowan var. Nikki Cross'u aldın. Eric Rowan aldın. Devam ediyoruz şimdi arkanda. Bu çok güzel bak. <clears throat> Burası çok güzel. Bildiğiniz gorilla position abi. Triple H'i falan da indirmiş falan diyorlar. Abi ne alakası var? Nerede Triple H ya?
İşte yerde bir var. Herkesi birine benzetiyorlar zaten. Bunlar orada çalışanlar, güvenlikler falan işte. Burada kanlı bir arkadaşımız var duvarda. Buradaki kişi büyük ihtimalle, şimdi şu dövmesinden zaten bakacak olursanız. Şuraya hadi yazayım ben. Bu Dexter Lumis. Şu kol bak şuraya kadar görüyor musun? Şuraya kadar boş, şurası dolu. Bakın şöyle Dexter Lumis'e. Şuraya kadar boş. Buradan sonra burası full dolu. Bu Dexter Lumis. Bu Dexter Lumis işte kuş olan arkadaş. Adını unuttum ya. Buzzard. Bir şey. Bir şeydi Buzzard'dı, unuttum şimdi. Bu o. Onu yapmışlar. Burada domuz var. Geçişte. Şimdi buradaki kişi kim? Yerde biri daha var da bu. Kim o lan? Sakallı kel falan. Neyse bak onu bir yakalayamadım. İçeriye geçiş var yapıyor. Burada da domuz var. Bu da Joe Gacy. Joe Gacy'yi de bir yazalım şuraya. Joe Gacy zaten hani NXT izleyenler bilir. Ben çok izlemesem de Schism falan. Kol şu dövmeye bakın. Şuradan bir dövmesi var. Bak şu dövmesi. Bu. Joe Gacy. Tam şurası bak boş. Dirsek kısmı boş. Görüyor musun? Joe Gacy de domuz olan. Huskes yani. Alıp telif yemeyelim. Ama Joe Gacy öyleyse bir tık kilo vermiş bu arada. Evet. En önemli, en kritik yer bu işte. Chad Gable'ı görüyoruz böyle. Chad Gable Alpha Academy ailesine ihanet etti. O yüzden oldular. Günther aynısını yaptı. İhanet etti. Carmelo Trick Williams'e ihanet etti. Ne zırvalıyorsunuz siz? Arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Şimdi birazdan kendi şeylerimi de söyleyeceğim. Hani ne yapmalı burası falan diye. Ve derken burada çok havalı bir şekilde geliyor ya. Yani harbiden Bo Dallas umarım abinin mirasını iyi taşırsın ya. Burada işte tek tek onları getiriyor. Bunlar şey biliyorsunuz. Mağaradan kurtardı bunları Howdy. Acaba Howdy mi kurtardı yoksa White mı bilmiyoruz. Burada hepsi toplanıyor. Geliyorlar işte arkadaşlar. Telif yemeyelim diye şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Şu an. Bunların daha net görüntülerini göstereceğim size. Dexter Lumis, Nikki Cross, Joe Gacy ve burada da Eric Rowan var. Çok tatlı olmuş tavşan olarak. Ve Bo Dallas.
We're here. We are here. Burada da cadımız. Şimdi arkadaşlar geçelim şu mevzulara. İşte şurası. Şimdi bunlar 5 kişi. Neden Wyatt Six? Bir de Wyatt Six işte Wyatt'ın altılısı falan diye çevrilebilir ya. Wyatt altılısı falan diye. Şimdi bunu Six olarak çevirmeleri çok hoşuma gitti. Hani sick nedir? Türkçedeki anlamı değil. <laughs> Söylenici değil. İngilizce'de sick hani hasta demek. Yani ya da şey için de kullanıyor. You are sick. Sen hastasın hani. Delirmişsin sen falan tarzı böyle. Bu Wyatt'ın delileri, Wyatt'ın işte hastaları şekilde falan da çevirebilirsin. Bunlar harbiden kafayı sıyırmışlar yani manasında. Joe Gacy. Aslında bakarsanız hepsinde bir şey var. Böyle yani Rowan'ı geri döndürmek çok güzel. Çünkü Rowan ilk Wyatt zamanında direkt ya olay belliydi zaten. Wyatt zamanında adam böyle biraz kafa daha şey çalışıyor falan. Wyatt'a itaat ediyor. Dexter Lumis de sürekli böyle deli gibi diye zaten duruyor falan. Keza Nikki Cross hep öyleydi. Arada çıldırıyordu mıldırıyordu. Joe Gacy de birazcık daha bu işte dark side'ımsı işte doğaüstü, supernatural falan bir olayı vardı zaten onda. <coughs> Hepsi böyle. Howdy'den zaten bahsetmiyorum. Benim en merak ettiğim şeylerden bir tanesi Bo Dallas'ın Howdy olarak ne şekilde bunu artık nasıl götürebileceği. Şimdi herkes diyor 5 kişi 6. kim abi acaba Braun Strowman mı? Mesela şöyle bir şey yapabilirler ilerleyen dönemlerde. Braun Strowman'ı, çünkü onların bir mottosu vardı ya, Remember who you are. Bunu Bray Wyatt geri dönerken de hani Howdy falan söylüyordu. Remember who you are. Kim olduğunu hatırla. Şimdi aslında sanki bu şeymiş gibi geliyor bana. Zamanında mesela Wyatt'ı geri döndürürlerken Howdy onu şey yapıyor diye böyle kendine gel, kim olduğunu hatırla falan diye. Diğerlerini de sanki getirecek ve böyle bir stable kurulacakmış gibiydi. Ki zaten bu neredeyse işte 2 yıl önce falan da bundan bahsediliyordu zaten. Hep deniyordu ki işte Bray Wyatt bu şekilde dönecek ve Wyatt Six işte bir stable olacak. Ve bizzat isimler bak, ben Dexter Lumis, Joe Gacy, Nikki Cross falan bunların sayıldığını hatırlıyorum. Eric Rowan'dan bahsedilmiyordu tabii ki ama Eric Rowan'ın geri dönme haberinden sonra bunların şekillenmesi çok güzel oldu. İşte belki de Braun Strowman'a mesela musallat olup diyebilirler mi mesela? Remember who you are. Kim olduğunu hatırla. Sen Wyatt'ın kara koyunuydun. Hatırla bunu deyip sonra Braun Strowman'dan bambaşka bir şey ortaya falan çıkabilir. Altı mı tamamlanır acaba bilmiyorum ama bana sanki birazcık Wyatt altılısı derken o Wyatt ve diğerleri. Hani o altılı bu altılı işte. Wyatt ve burada sayacağınız göreceğiniz 5 kişi yani. Temsil olarak Wyatt'ın müziğinin kullanılması çok güzel bir şey. Wyatt gibi gelmesi, gaz lambası, We are here, Fiend'in ses efektleri. Ben tatmin oldum. Beni mutlu etti. Şimdi ve arkada hani katliam var falan dediler ya. Chad Gable'a niye bunu yaptılar? Bununla ya da işte asıl önemli olan, asıl teori üretmemiz gereken şeyler bunlar. Şunu biraz daha yakınlaştırayım.
Teori üretmemiz gereken şeyler asıl bunlar abi. Şimdi size soruyorum mesela. Siz Wyatt Six'i nasıl görmek istersiniz? Ne yapsınlar? Birine mi salça olsa mesela spesifik olarak mesela. Hadi şeye gidiyoruz. Biri demiş Bobby Lashley mesela. Yani hadi Bobby Lashley Street Profits'e salça olacaklar. Ne bileyim Final Testament'a Karrion Kross'lara salça olacaklar. Ona salça olsunlar, buna salça olsunlar. SmackDown'da görünecekler mi mesela? Kritik sorulardan bir tanesi. Ben olsam nasıl işlerim biliyor musunuz? Spesifik olarak tek bir kişiyle feud'a girmekten ziyade hepsini salarım abi. Ya bence daha tatlı olabilir. Çünkü zaten olaylar artık bazı hikayeler iyice gelişiyor WWE'de farkındaysanız şu an hani. Alpha Academy'nin bir hikayesi vardı. Sami Zayn şu an artık Intercontinental mevzusuna giriyor belli. Sheamus, Bron Breakker. Raw'dan birazcık daha bahsediyorum. Zaten Drew McIntyre gitti, geri dönecek, CM Punk'la onun olayı var. Seth Rollins geri döndü. Damian Priest derken orada zaten Gunther olacak SummerSlam. SmackDown'da Bloodline'la Cody mevzulara girişmek üzereler. Diğer bazı hikayelerin, bazı olayların da yine feud'ları falan ilerliyor. Bunlar bir şeyler yapsınlar. Bunlar salça olsunlar. Eric Rowan gitsin SmackDown'da birine saldırsın. Salça olsun, musallat olsunlar. Siccin. Sonra Nikki Cross zaten cadı, Abby the Witch temsiliyeti. Gitsin Raw'da Kadınlar Division'da birine saldırsın mesela. Dexter Lumis gitsin kime saldırsın? Gargano'ya saldırsın, Ciampa'ya saldırsın. Gibi Joe Gacy ya da böyle hani bağı oldukları kişilere saldırsın. Mesela Eric Rowan gitsin Braun Strowman'a saldırsın. Joe Gacy şu an NXT'den tam hatırlamıyorum. Bağı olan birileri var saldırsın. Nikki Cross'un zaten bir sürü kadınlar Division'ı falan. Ne bileyim Alexa Bliss geri dönse ona saldırsın. Alexa'yı çeksinler içlerine. Alexa da yani Bray Wyatt'la bağı olan kişilere belki de saldıracaklar. İşte böyle şeyler olsun. Ben bunu istiyorum. Tek bir şekilde bir şeye odaklanmaktan ziyade her yere salça olsunlar. Her yere salça olup onları belki de böyle bir arada tutsunlar. Bu tarz şeyler olabilir. Yani bu saatten sonra artık iki yol var. Yani gerçekten ya tarih olacaklar ya da efsane olacaklar abi. O yüzden çok kritik bir yol çizmeleri gerekiyor bunlara. Ne şekilde çizildiği, ne planlanıyor bilmiyorum. İnsanlar tabii götlerinden yine de sıkıyorlar. Ya ben şu an tahmin de değil benim yapacağım. Öyle olacaktır değil. Ben böyle olsa güzel olur diyorum. Ama insanlar yine işte Chad Gable, ailesini ihanet etti. Bu çok zırvalık geldi bana ya. Ya tabii ki bak olabilir mantıklı. Ailesine ihanet edenleri hedef alabiliyorlar da oradakiler orada Gunther, Carmelo Hayes falan değil yani. Değil yani abi. Carmelo Hayes ne alaka Raw backstage'inde? Zırvalamayın yani. Şurada da şu görüntüler var. Bunları da göstereyim. Yakın çekimleri. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu Dexter Lumis de güzel sakal falan bırakmış. Zaten sanki sakal bıraktığı yönde bir haberler vardı değil mi böyle? İlginç. Nikki Cross.
Bak şimdi bu kadar şey var, insanlar yazmış yine. No Alexa. Alexa Bliss yok mu? O yok mu, bu yok mu? Abi olmuyor yani. İnsanda hiç kimse bir tatmin olmuyor. Onun kafasında şey var. Evet. Wyatt'ın olayları Alexa Bliss geri dönecek. Aa yok mu Alexa Bliss? Berbat. Bok gibi olan. Yapmayın gözünü seveyim. Ya bu arada bu şu dişmiş muhabbeti falan da şu hafif burada zaten maske falan var bir şeyler. Nikki Cross zaten. Kızıl sakal Joe Gacy. Bir de değilmiş falan değil mi? Ama şeyler çok güzel olmuş. Yani mesela evet bu tavşan maskesi falan güzel. Bu adını unuttum bunun ya. Oradaki tavşanın adını unuttum şimdi. Firefly Funhouse'daki Eric Rowan'ın. Bunun mesela şu şekilde ağzını bu şekilde hani gaz maskesi üzerinden bunu yapmaları çok hoşuma gitti mesela benim. Direkt domuz maskesinden ziyade. Çok tatlı olmuş yani. Bu zaten Mercy mi bir şeydi, Buzzard. Abi güzel olmuş ya. Valla benim hoşuma gitti yani. Ve büyük şeylere salça olacaklarsa ya şimdi şöyle bir şey var. Çok büyük bir şeye girişirlerse mala bağlama ihtimalleri var. Hani gidip ana kemerlere falan saldırayım bir şeyler. Ama ki ben olsam şey yaparım böyle. Hani WWE'de sanki bunlar bağımsızmış gibi yani. Herkesin bir hikayesi var derken hiç ummadığın anda tak diye karışsın mesela. Şimdi Dexter Lumis Intercontinental maçına salça olsun. Ya da mesela number one contender oluyor. Şimdi kemere gidiyorlar ya şeyler. Gargano'yla falan zaten. Olayları var, hikayeleri var yani. Dexter Lumis gitsin ona salça olsun mesela tag team maçında. Biz tag team maçı izliyoruz mesela. Tag team şampiyonluk maçı izliyorsun, bir şeyler oluyor derken Dexter Lumis tak diye havadan insin. Dursun. Pat pat saldırsın. Ne bileyim böyle şeyler olsun yani. <laughs> Böyle bir şeyler istiyorum. Bunun gibi şeyler olsa daha tatlı olabilir yani. Artık daha fazla uzatmanın da lüzumu yok bence arkadaşlar. Bu da Tavşan Avı'nın final bölümü olsun. Çünkü bu bir avdı. Avın sonuna geldik. Sonuçta artık ortaya çıktılar. Reveal yani artık kimin kim olduğunu da görebildin. Bu karakterlerin neyi sembolize ettiğini gördün. Uncle Howdy'nin bütün bu olayın aslında Wyatt Sicks olduğunu anlamış olduk ismen de resmen. Ben şu anlık razıyım. Çünkü bir süredir artık QR kodları sıkmaya başlamıştı ve zamanı bekliyorlardı. En doğru şeyi yaptılar. Bitti Clash at the Castle. Artık Amerika şovlarına da geri döndün. Beşin Berlin'e kadar şeylerin olması gerekiyordu. Ben tiplerini çok beğendim. Tabii ki hep bu şekilde takılmayacaklar. Yüzünü falan açacaklardır, bir şeyler yapacaklardır. Howdy uzun bir süre böyle maskeli devam edebilir. Bo Dallas bilemiyorum. Ama ne şekilde ilerleyecek? Çünkü genelde böyle hani hafif doğaüstü. Hem bunu, şunu da söyleyeyim. Şöyle bir haber vardı. Doğaüstü şeylerden ziyade daha gerçekçi yani ne bileyim. Girecekler, saldıracaklar falan. Doğaüstü nedir böyle? Şu, ne bileyim. Damian Priest'le Seth Rollins'in maçı var mesela şeyde. Money in the Bank'te var zaten, duyuruldu. Işıklar karardı ve Damian Priest, Uncle Howdy şöyle yaptı. Damian Priest buradan oraya uçtu falan değil yani. Biraz daha daha real şeyler olması. Çünkü günümüzde artık doğaüstü şeyler eskisi kadar tutmuyor.
Bray Wyatt bunun son temsilcisiydi, böyle devam ettiriyordu hani en tepede. Tabii ki vardı başka şeylerde. Japon tarafında falan çok var böyle biliyorsunuz. Fantastik şeyler ama günümüzde artık eskisi kadar etkilemiyordu insanları. O yüzden bu bence daha güzel olabilir. Hayırlısı diyelim bakalım. Takipteyiz arkadaşlar. Tavşan avımızın da sonuna gelmiş olduk. Bundan sonra artık bakalım ne yapacaklar diye normal gündem videolarında değinirim. Hani onu tavşan avı bünyesine değil de gündem videosuna bakalım işte Eric Rowan kime saldıracak, ne yapacak falan diye onu gündem videosu olarak değinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Umarım her şey güzel olacaktır. Bunlarla ilgili, Wyatt Sicks ile ilgili ama genel WWE ile ilgili ben güzel bir yola girdiğimizi düşünüyorum. Çünkü birazcık engebeli bir yoldan geliyoruz. Yaklaşık 70-75 gündür. Ama şu an artık o yol ferahladı, açıldı. Keyif alacağız. Kendinize çok iyi bakın.